Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle daha önceden e, kare ve kese olanı yapmış olduğumuz aşk kupası lifimizin uzun olanı yapacağız. Şöyle şu şekilde yapmıştık. Şimdi uzun olanı yapmak için ilk önce beyaz ipimizi alıyoruz. Beyaz ipimizi aldıktan sonra üç zincir çekelim. iki, üç. üç zincir çektikten sonra tam ortadaki zincirin dip kısmına bir, iki, takıldı, iki ve de üç. Bu şekilde tepesine bir tane fıstık. Bu şekilde on iki tane toplamda fıstık yapacağız. Şimdi böyle on tane yapıp on birinciyi kapatmadan tekrardan görüşelim. Evet, bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinciyi kapatmadım. Şimdi şu başlangıç noktasındaki fıstığın dip kısmına şöyle batarak birleştiriyorum. Yani burada toplamda on iki tane fıstık oldu. Evet, şöyle birleştirdik. Şimdi burada üçlü fıstık yaparak ilerleyeceğiz. bir, iki, üç. Kapattım. Başlangıçta hep aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Daha sonra üçlü fıstık yaparak ilerliyoruz. bir, iki, üç. Şöyle bir de yan tarafa bir, iki. Şunları araya alacağız. Şöyle yapalım. Aradan gizleyelim bunu. bir, iki, üç. Şöyle üçlü fıstık yapıp topluyorum.
Şurayı tekrar göstereyim arkadaşlar. Tepesine, dip kısmına burayı atladık. Sonra yan tarafa. bir, iki, üç şöyle topladık. Bir zincir çektik. Yine üçlü fıstık. bir, iki, üç. Şimdi bir tane üçlü fıstık yaptık. dört tane toplamda yapacağız. üç tane daha yapalım. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, dört tane üçlü fıstık yaptım. Şimdi sıra sonunda artırma yapıyorum. bir, iki, üç. Bir de dip kısmına bir, iki, üç. Bu şekilde bakın başlangıç noktasında bir, iki, üç, dört tane fıstık vardı. Şimdi bir artırdığımız için bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şimdi bu sıra yine aynı artırarak ilerleyeceğiz. Sıra başlarında bir fıstık yapıp kapatacağız. Sıra sonlarında bir artırma yapacağız. Yani şurası toplam fıstık sayısı on bir oluncaya kadar bu şekilde yapalım. Sonra tekrardan görüşelim. Evet, on bir fıstık oluncaya kadar artırmamızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle şu şekilde artırmamızı yaptık. Şimdi kupamızı başlayacağız. Yine sıra başında iki, üç, bir fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi üçlü fıstık yaparak ilerleyeceğiz. Evet, şimdi tepesine bir, iki, üç, bir fıstığın tepesine, dip kısmına bir, iki, üç, yan tarafa iki, üç topladık. Şöyle. Şimdi e, iki tane daha beyazla yapalım. Sonra kupayı başlayacağız. Evet, üç tane üçlü fıstık yaptık beyazla. Şimdi e, kırmızı ipimizi aldık. Şöyle sabitleyelim. Kullanmadığımız ipleri aradan yürüteceğiz.
iki, üç, tepesine bir, iki, üç, dip kısmına, yan tarafa iki, üç. Bir tane üçlü fıstık yapmış olduk kırmızıyla. Kullanmadığımız ipleri aradan yürütüyoruz. Şimdi buraya altı tane daha, iki, dört, altı şu kadar altı tane daha kırmızıyla üçlü fıstık yapalım. Sonra bir tane de beyazla örelim. Sıramızı tamamlayalım. Diğer sırada da aynı şekilde beyazın üzerine beyaz, kırmızının üzerine de kırmızı olarak yedi tane yine üçlü fıstık yapıp e, sıramızı tamamlayalım. Daha sonra görüşelim. Yani burada yedi tane olacak toplam. Dönüşte de yine yedi tane üzerine kırmızı yapacağız. Ee, daha sonra kulpu başlarken tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, iki sıra e, kırmızıyla yedi tane yedi fıstık, üçlü fıstık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki sıramızı bu şekilde tamamladık. Artık artırma da yapmıyoruz. Bu şekilde tamamladıktan sonra kırmızı ipimizi bakın buraya kadar getirdim. Tekrar dönelim. Burada kupamızın kulplarını yapacağız. Onun için kırmızı ipimizi aldık. bir, iki, üç. Bir tane fıstık yapıp kapattık. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üçlü fıstık yapacağız. Bir de yan tarafa bir, iki, üç. Evet, şimdi burada şu kırmızının üzerinde üç tanesini alacağız. iki de burada var. Yani toplamda altı tane yapacağız. Bir tane yaptık, beş tane kaldı. Bu beş taneyi de kırmızıyla yapacağız. Şu ortadakinin üzeri siyah olacak. Kalan e, şu üç tane e, kırmızı, bir tane de beyaz olarak sıramızı tamamlayacağız. Şimdi ben şuraya kadar yapayım. E, siyaha geldiğimizde tekrardan görüşelim. altı tane kırmızıyla üçlü fıstık yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tam ortadaki fıstığın tepesine siyahla bir tane üçlü fıstık yapacağız. Tığımıza doladık.
iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç topladım. Şöyle kaldı üç tane kırmızı. Şimdi bu üç tane kırmızının üzeri kırmızı, beyazın üzeri de beyaz olarak sıramızı tamamlayalım. Kırmızıyla üç tane üçlü fıstık yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan beyaz ipimizi alalım. Şu kullanmadığımız ipleri şöyle üste alıp bırakalım buradan. Aradan bir, şöyle iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, şöyle tamamladık. Şimdi dönelim. Yine başlangıçta bir tane fıstık yapıp beyazla kapatalım. Evet. Şimdi şuraya bir tane beyaz üçlü fıstık, iki tane kırmızı, üç tane şuraya siyah, iki tane kırmızı, iki tane beyaz, sonuncusu da kırmızı olarak sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir beyaz, iki kırmızı, üç siyah, iki kırmızı, iki beyaz. İplerimizi şurada bıraktık. Bir tane kırmızı yaptık. Sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar dönelim. Burada başlangıçta yine kulp yapıyoruz. Bir tane fıstık yaptık. Kapattım. Şimdi buraya bir tane kırmızıyla üçlü fıstık yapacağız. Şu bir kırmızı, iki beyaz, bir kırmızı, beş siyah, bir kırmızı, bir beyaz olarak sıramızı tamamlayalım. Evet, burada bir beyaz, bir kırmızı, beş siyah, bir kırmızı yaptıktan sonra şura üzeri de kırmızı olacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar kırmızıyla tamamlayacağız. Yani şurada bir beyaz, bir kırmızı, beş siyahtan sonra kalan dört tane de kırmızı yapıp sıramızı tamamlayalım.
Evet, bir beyaz, bir kırmızı, beş siyah, dört kırmızı yaptık. Siyah ipimizi şurada bıraktık. Beyazı da buraya kadar getirdik. Şimdi burada beyaz ipimizle devam edeceğiz. Beyaz ipimizi aldık. Yine şu kullanmadığımız ipleri araya aldık. Beyazla şu üç taneyi beyaz yapacağız. Şu iki tane kırmızı, bir tane siyah, bir kırmızı, bir siyah, iki kırmızı, bir beyaz olarak sıramızı tamamlayalım. Evet, üç beyaz, iki kırmızı, bir siyah, bir kırmızı, bir siyah, iki kırmızı, bir beyaz. İpleri şurada bıraktık. Daha sonra dönelim. Şimdi bu sırada yine aynı şekilde bir fıstık yapıp kapattık. Burada bir tane beyaz, yedi kırmızı, üç beyaz yapalım. Ee, diğer sırada yine aynı. Burada üç beyaz, yedi kırmızı, bir beyaz şeklinde sıramızı tamamlayalım. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bir beyaz, yedi kırmızı. Bakın siyah ipimizi şurada bıraktık. Kullanmıyoruz çünkü bu sırada. üç tane de beyaz örüp sıramızı tamamladık. Şu kırmızı ipimizi de burada bıraktık. Şimdi tekrar dönüyoruz. Bu sırada aynı. üç beyaz, yedi kırmızı, bir beyaz şeklinde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Daha sonra şu üst kısımda görüşelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. üç beyaz, yedi kırmızı, bir beyaz şeklinde. Siyah ipimiz şurada, kırmızı ipimizi de burada bıraktık. Tekrar dönelim. Burada yine bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz beyazla. Şimdi burada şu e, arada çıkanları şöyle tığla çekip gizleyelim arkadaşlar. Şöyle. E, Şu beyaz olacak zaten. Şu üç tanenin üzeri de beyaz. Yani toplamda dört tane beyaz, bir tane siyah, diğerleri beyaz. Yani sadece şu ortadaki kırmızının üzerine bir tane üçlü fıstık olarak siyah yapıyoruz. Diğerlerini de beyaz örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şu şekilde dört beyaz, bir siyah, kalanı sıra sonuna kadar beyaz örüp sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar dönelim. Yine burada bir fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi bu sırada da şunun üzeri siyah olacak. Diğerleri beyaz olacak. Sadece bir tane şuraya siyah, diğerleri beyaz. Sonraki sırada da bu siyahın üzerine kırmızı. Şöyle şuradan şeklini göstereyim. Bakın şu şekilde bir öncekine siyahla üçlü fıstık yapıyoruz. Dönüşte de o siyahın üzerine kırmızıyla yapıyoruz. Ben bu iki sırayı da tamamlayayım. Sonraki sırada görüşelim. Evet, diğer sırayı tekrar paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada bakın şöyle iki tane siyahla üçlü fıstık yapmıştık. Şimdi burada siyah ipimizi keselim. Şöyle bunu araya alalım. Buraya sabitleyelim. Kırmızı ipimizi alıp şöyle bakın burada başlangıçtan bir, iki, üç, dört, beş tane e, beyazla üçlü fıstık yaptık. Şimdi kırmızıyla bir tane üçlü fıstık yapıyorum. üç, bir, iki, üç. Şöyle tam tepesine, siyahın tepesine aynı hizaya gelecek şekilde. Şimdi beyaz ipimizi aldık. Şimdi beyazla şuraya bir, iki, üç, dört, beş tane üçlü fıstık yapacağız. Daha sonra diğer sırada ben bir tane tamamladım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Ee, şu kırmızının sağına ve sağ ve sol taraflarına birer tane kırmızı yapacağız. Bunun tam üzeri beyaz olacak. Toplamda iki tane kırmızı yapacağız. Ben bu sırayı da tamamlayayım. Sonra tekrardan görüşelim. Evet, bu şekilde iki tane kırmızı yaptık. Araya bir beyaz üçlü fıstık yaptık. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi dönelim. Yine başlangıçta bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz.
Evet, burada üç tane beyazla üçlü fıstık yapacağız. üç, bir tane kırmızı şuraya, şu üçü beyaz, buraya bir kırmızı, üç tane de beyaz örüp sıramızı tamamlayalım. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, kırmızı ipimizi de şurada bıraktık. Dönelim. Döndükten sonra bu sırada başlangıç fıstığını yapıyorum. Bu, bu sırada üç tane kırmızıyla yapacağız. Diğerleri beyaz olacak. Şunun tepesi kırmızı, kırmızının tepesine, şu ortadaki beyazın tepesine bir kırmızı, şunun tepesine bir kırmızı, toplamda üç tane kırmızı e, üçlü fıstık yapacağız. Diğerleri de beyaz olacak. Şunun tepesine, ortadaki beyazın tepesi, bir de şu kırmızının üzeri e, kırmızıyla üçlü fıstık yapacağız. Diğerlerini beyaz örüp sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık. Bir şu kırmızının üzerine, bir ortaya, bir de şu kırmızının üzerine üçlü fıstık yaptık. Toplamda üç tane olacak şekilde. Diğerlerini de beyaz olarak örüp sıramızı tamamladık. Kırmızı ipimizi de şurada bıraktık. Şimdi bu sırada yine başlangıç fıstığını yapıyorum. Bu sırada da iki tane kırmızı yapacağız. Bakın, bir şu beyazın tepesine, bir de şu beyazın tepesine üçlü fıstık iki tane kırmızıyla yapıp sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık. Şu beyazın üzerine bir kırmızı, bir de şuraya bir kırmızı yaptık. Diğerlerini de beyaz olarak yaptık. Kırmızı ipimizi de burada bıraktık. Sıramızı tamamladık. Şimdi bu sırada artık eksiltmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi burada şurada ipleri gizleyelim. Şu kırmızı ipimizi buradan keselim. İşimiz bitti bununla. Kenar oyası yaparken tekrar bağlayacağız. Şöyle. Şimdi on bir tane yatay fıstık vardı. Şimdi birer birer eksilterek her sırada eksilterek dört tane kalıncaya kadar devam edeceğiz. Eksiltmelerimizi başlangıçta bu şekilde yapacağız. Şöyle iki tane yan yana fıstık yaptık. Kapatmadan ikisini birlikte topladık. Böylece bir eksiltmiş olduk. Sıra sonuna kadar normal örüp devam edeceğiz.
Sıra sonunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Sıra sonunda daha önce yaptığımız işlemlerin aynısı. Bakın tepesine, dip kısmına ve son noktaya şöyle üçlü fıstık yaptık. Sıramızı tamamladık. Şimdi yatay olarak on bir fıstık vardı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane oldu. Bir eksilttik. Şimdi her başlangıçta aynı işlem yapacağız. bir, iki tane yan yana fıstık yapıp topladığımızda bir eksiltmiş oluruz. Evet, bu şekilde. Bu sırada da dokuz fıstık olacak. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, dört oluncaya kadar bu şekilde yapıp sonra dört tane fıstık yatay olarak kalınca görüşelim. Evet, yatay olarak dört tane fıstık kaldı. bir, iki, üç, dört. Ee, böylece sıramızı tamamlamış olduk. dört tane kaldıktan sonra şöyle dönelim. Şimdi burada altı tane fıstık yapacağız. Yedinciyi kapatmadan birleştireceğiz. Tepesine ikinci fıstık. Şimdi altı, iki tane yaptım. Ee, dört tane daha yapalım. Yani toplamda altı tane olacak. Yedinciyi de kapatmadan görüşelim. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi kapatmadık. Başına doladık. Şu noktada bir fıstık yapıp birleştiriyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde birleştirdik. Dönelim. Döndükten sonra üçlü fıstık yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi üçlü fıstık yaparken şurada bakın bir, iki, üçüncü boşlukta bir artıracağız. Ee, şöyle bir, iki, üç. Üçüncü fıstığın tepesinde de bir artıracağız. Şu alttan sayıyorum üçüncü, alttan sayıyorum üçüncü fıstığın tepesine bir artıracağız. Şimdi burada üçlü fıstık yaparak ilerleyelim. Başlangıçta bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Sonra üçlü fıstık yaparak ilerleyeceğiz. bir, iki, üç.
iki, üç. Evet, bir tane yaptık. Bir tane daha yapalım. Sonra şurada artırma yapacağız. Evet, iki tane üçlü fıstık yaptık. bir, iki. Şimdi burada bir artırma yapacağız. bir, iki, üç. Dip kısmına bir, iki, üç şöyle yapınca bir arttırmış olduk. Şimdi burada üçlü fıstık yapıyoruz. Tepesine, dip kısmına, şu karşıya. Ee, iki tane burada üçlü fıstık yapalım. Sonra bir artıracağız. Sonra üçlü fıstık yaparak ilerleyeceğiz. Evet, iki tane üçlü fıstık yaptık. Yani alttan sayarsak bir, iki, üçüncü fıstığın tepesinde bir artırma yapacağız yine. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Topladık. Şimdi üçlü fıstık yaparak tüm etrafı dolaşacağız. Yine burada da şu üçüncünün tepesine bir artırma, şurada üçüncünün tepesine bir artırma yapacağız. Diğer noktalara da üçlü fıstık yaparak etrafını tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, son noktayı paylaşmak istiyorum. Son üçlü fıstık. iki, üç topladık. bir, iki, üç, dip kısmına bir, iki, üç, iki tane yaptım. Üçüncüyü de şuraya batacaktım. Bunu başlangıçta yapmıştık. Onun için batmıyorum. Direkt şuraya batıp birleştiriyoruz. Şöyle birleştirelim. Şöyle birleştirdik. Şimdi burada kırmızı ipimizi alıp kenar oyasını başlayacağız. Kenar oyası için fıstık yapıp üzerine zincir çekip batacağız. Şöyle sabitledik.
bir, iki, üç topladık. Şimdi zincir çekip tepesine batıyorum. Zincir çekip üç tane zincir çekip tepesine batıyoruz. Şöyle arada bir zincir çekiyorum. Eğer eliniz e, sıkıysa iki tane çekebilirsiniz. Şöyle her boşluğa bir fıstık yapıp bu zincirleri iki defa veya üç defa da batabilirsiniz. Bir defa da yap- yapılabilir. Ben ikili yaptım. Bir, iki, üç, iki defa battım. Evet, her boşluğa bu şekilde fıstık yaparak ilerleyelim. Şimdi şunu, beyaz ipimizi keselim. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Bütün boşlukları bu şekilde doldurarak şuraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, tüm etrafını bu şekilde tamamladım. Şöyle göstereyim. Şöyle bütün boşluklara son noktada şöyle başlangıç noktamızdaki fıstığın tepesine batarak ilmek kaydırmayla şöyle aradan geçirip birleştirelim. Bir zincir de çekelim. Şöyle sabitleyelim. Evet, şöyle ipimizi de kestik. Şu şekilde tamamlanmış oldu. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, uzun lifimiz de bu şekilde. Kese olanı yapmıştık. Bir de kare olanı yapmıştık. Şöyle. Evet, yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.